Çok değerli başkanım, saygıdeğer Beşiktaş'ımızın divan kurulu üyeleri, kıymetli kurullarımız ve başkanları, pek değerli Beşiktaşlılar, ben öncelikle hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlamak istiyorum. Bugün, teşekkür ederim. Bugün buraya camiamızın büyüklüğünün timsali olan Beşiktaş Divan Kurulu'nun huzuruna sizlerin karşısına çıkmaya geldim. Adalete güvenim, inancım tam. Çiğ yemedim ki karnım ağrısın. Gururla, onurla, alnım açık, başım dik bir şekilde karşınızdayım. Benim için gerçek ceza bir gün huzurlarınıza çıkamayacak duruma gelmek. Bugün de zaten örneklerini maalesef bazı eski başkanlarımızla ya da yönetim kurulu üyelerimizle yaşa- yaşıyoruz. Değerli divan kurulu üyeleri, Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun bizler hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunmasına sebep olan Denetim Kurulu raporunu detaylıca inceledim, inceledik. Altını çok net çizmek istiyorum. Ben dahil herkes gerek kulübümüzün yetkili kurulları, gerek Türk adaleti karşısında sorumluluk alanındaki faaliyetler hakkında hesap verecektir, hesap vermelidir. Daha önce de söylemiştim, yine altını çizerek vurgulamak isterim. Beşiktaş'ın, Beşiktaş'ımızın bir lirasına dahi göz koyan haysiyetsiz birisi varsa karşısında önce beni bulacaktır. Ayrıca bu raporun hazırlanmasında emeği geçen tüm denetim kurulu başta başkanı olmak üzere üyelerine de çok çok teşekkür ediyorum. Yaptıkları çalışma Beşiktaş'ın demokrasiye olan bağlılığını güçlendirdiği gibi dikkatle incelenmesi gereken notları da barındırıyor. Sayın Başkanım, Sayın Başkanım Serdal Adalı, camiamızın büyüklerinin huzurunda sizlere seslenmek istiyorum. Selamlar başkanım burada tekrardan. Ben en başından beri her fırsatta birlik ve beraberlik çağrısı yapıyorum. Bu saatten sonra da bizim kenetli, kenetlenmeye ihtiyacımız var. Burada belki de en fazla konuşulabilecek son on bir ayla alakalı, bunu televizyonlarda defaatle de ifade ettim. Küfesi en dolu olan kişilerden biriyim. Ama ben böyle yaptım, şöyle yaptım demek yerine artık ileriye bakmamıza gerek olduğunu düşünüyorum. Demin Sayın Başkan da çok güzel ifade etti. Artık aramızdaki buzları eritmenin zamanı geldi. Birlik ve beraberlik çağrısı yaptı. Bundan dolayı da kendisine çok teşekkür ediyorum. Defalarca söyledim, yine tekrarlıyorum. Ee, Sayın Başkan'la bir yarışa girdik, seçim yarışına girdik ve kendisi ve yönetim kurulu arkadaşları seçimi kazandılar. Ama önümüzde Mayıs'ta bir seçim sürecimiz daha var. Ben kesinlikle başkanın arkasındayım. Devam etmesi gerektiğine inanıyorum. Kendisine de başarılar diliyorum.
Benim Beşiktaş'tan hiçbir çıkarım yok. Başkanım, sizden ve yönetim kurulundan tek isteğim Beşiktaş'ın iyiliğini düşünün. Beşiktaş'ın iyiliği için bir şeyler yapın. Artık aramızdaki buzlar da erisin. Tüm camiamız tekrardan kenetlensin. Bu arada e, sözlerimi de şöyle noktalayacağım. E, camiaya bir sözüm vardı. Sayın Başkan'la beraber katılmış olduğumuz bir televizyon programında seçilsem dahi, seçilmesem dahi bazı maddi sözlerde bulunmuştum. E, bundan dolayı da sizlerin huzurunda e, deklare etmek isterim ki kulüpten alacağım on milyon euroyu da pazartesi itibariyle kulübümüze bağışlayacağımı söylemek isterim. Teşekkür ederim. Denetim kurulumuzun raporunda çok doğru bir ifade var. Artık geçmişin teselli edici hatıralarını ve geçmiş dönemlerin hatalarına odaklanmayı geride bırakıp kulübümüzün geleceğini sarsan iktidarsızlığa karşı net ve kararlı adımlar atma vaktidir. Ben hep söylüyorum, yine söylüyorum. Buradayım. Herhangi bir hesap, kitap verilecekse gerek hukuki anlamda gerekse de denetim kuruluna, ilgili kurullara saklanmıyorum, kaçmıyorum. Benim Beşiktaş Divan Kurulu benim her zaman sığınacağım liman, liman, limanım olmuştur, limanım olacaktır. Buraya her zaman, sözlerime son verirken buraya her zaman e, hesap vermeye de, gerekirse günü geldiği zaman da hesap sormaya da geleceğimi bilmenizi isterim. Ben tekrardan Sayın Başkan başta olmak üzere tüm yönetim kurulu arkadaşlarımıza, arkadaşlarına e, canı gönülden başarılar dilerim. İnşallah bu akşam da maçı alacağız başkanım. Çok değerli başkanım, saygıdeğer Beşiktaş'ımızın divan kurulu üyeleri, kıymetli kurullarımız ve başkanları, pek değerli Beşiktaşlılar, ben öncelikle hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlamak istiyorum. Bugün, teşekkür ederim. Bugün buraya camiamızın büyüklüğünün timsali olan Beşiktaş Divan Kurulu'nun huzuruna sizlerin karşısına çıkmaya geldim. Adalete güvenim, inancım tam. Çiğ yemedim ki karnım ağrısın. Gururla, onurla, alnım açık, başım dik bir şekilde karşınızdayım.
Benim için gerçek ceza bir gün huzurlarınıza çıkamayacak duruma gelmek. Bugün de zaten örneklerini maalesef bazı eski başkanlarımızla ya da yönetim kurulu üyelerimizle yaşa-, yaşıyoruz. Değerli divan kurulu üyeleri, Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun bizler hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunmasına sebep olan denetim kurulu raporunu detaylıca inceledim, inceledik. Altını çok net çizmek istiyorum. Ben dahil herkes gerek kulübümüzün yetkili kurulları, gerek Türk adaleti karşısında sorumluluk alanındaki faaliyetler hakkında hesap verecektir, hesap vermelidir. Daha önce de söylemiştim, yine altını çizerek vurgulamak isterim. Beşiktaş'ın, Beşiktaş'ımızın bir lirasına dahi göz koyan haysiyetsiz birisi varsa karşısında önce beni bulacaktır. Ayrıca bu raporun hazırlanmasında emeği geçen tüm denetim kurulu başta başkanı olmak üzere üyelerine de çok çok teşekkür ediyorum. Yaptıkları çalışma Beşiktaş'ın demokrasiye olan bağlılığını güçlendirdiği gibi dikkatle incelenmesi gereken notları da barındırıyor. Sayın Başkanım, Sayın Başkanım Serdal Adalı, camiamızın büyüklerinin huzurunda sizlere seslenmek istiyorum. Selamlar başkanım burada tekrardan. Ben en başından beri her fırsatta birlik ve beraberlik çağrısı yapıyorum. Bu saatten sonra da bizim kenetli, kenetlenmeye ihtiyacımız var. Burada belki de en fazla konuşulabilecek son on bir ayla alakalı, bunu televizyonlarda defaatle de ifade ettim. Küfesi en dolu olan kişilerden biriyim. Ama ben böyle yaptım, şöyle yaptım demek yerine artık ileriye bakmamıza gerek olduğunu düşünüyorum. Demin Sayın Başkan da çok güzel ifade etti. Artık aramızdaki buzları eritmenin zamanı geldi. Birlik ve beraberlik çağrısı yaptı. Bundan dolayı da kendisine çok teşekkür ediyorum. Defalarca söyledim, yine tekrarlıyorum. Ee, Sayın Başkan'la bir yarışa girdik, seçim yarışına girdik ve kendisi ve yönetim kurulu arkadaşları seçimi kazandılar. Ama önümüzde Mayıs'ta bir seçim sürecimiz daha var. Ben kesinlikle başkanın arkasındayım. Devam etmesi gerektiğine inanıyorum. Kendisine de başarılar diliyorum. Benim Beşiktaş'tan hiçbir çıkarım yok. Başkanım, sizden ve yönetim kurulundan tek isteğim Beşiktaş'ın iyiliğini düşünün. Beşiktaş'ın iyiliği için bir şeyler yapın. Artık aramızdaki buzlar da erisin. Tüm camiamız tekrardan kenetlensin. Bu arada e, sözlerimi de şöyle noktalayacağım.
Camiaya bir sözüm vardı. Sayın Başkan'la beraber katılmış olduğumuz bir televizyon programında seçilsem dahi, seçilmesem dahi bazı maddi sözlerde bulunmuştum. Bundan dolayı da sizlerin huzurunda deklare etmek isterim ki kulüpten alacağım on milyon euroyu da pazartesi itibariyle kulübümüze bağışlayacağımı söylemek isterim. Teşekkür ederim. Denetim kurulumuzun raporunda çok doğru bir ifade var. Artık geçmişin teselli edici hatıralarını ve geçmiş dönemlerin hatalarına odaklanmayı geride bırakıp kulübümüzün geleceğini sarsan iktidarsızlığa karşı net ve kararlı adımlar atma vaktidir. Ben hep söylüyorum, yine söylüyorum. Buradayım. Herhangi bir hesap, kitap verilecekse gerek hukuki anlamda gerekse de denetim kuruluna, ilgili kurullara saklanmıyorum, kaçmıyorum. Benim Beşiktaş Divan Kurulu benim her zaman sığınacağım liman, liman, limanım olmuştur, limanım olacaktır. Buraya her zaman, sözlerime son verirken buraya her zaman e, hesap vermeye de, gerekirse günü geldiği zaman da hesap sormaya da geleceğimi bilmenizi isterim. Ben tekrardan Sayın Başkan başta olmak üzere tüm yönetim kurulu arkadaşlarımıza, arkadaşlarına e, canı gönülden başarılar dilerim. İnşallah bu akşam da maçı alacağız başkanım.